Değerli izleyicilerimiz, özellikle gelişmiş ülkelerde gelişmiş insan gücüne ciddi anlamda ihtiyaç var. Bir diğer deyimle kalifiye elemanlara, çalışacak olanlara ihtiyaçlar var. Almanya'da ciddi anlamda iş gücü sıkıntısı yaşanıyor ve içinde bulunduğumuz 2022 yılında ciddi anlamda sorunlar yaşanacağı ifade ediliyor. Almanya'da her yıl en az 400 bin yeni insana ihtiyaç var ve gelişmiş insana ihtiyaç var arkadaşlar. Hangi sektörlerde bakın sıkıntılar yaşanıyor biraz sonra sayacağım. Sayacağım bu sektörler sadece Almanya için değil, Fransa, Hollanda, Belçika, Avusturya, İngiltere gibi gelişmiş Avrupa ülkelerinde yaşanan sıkıntılar. Bakın su tesisatçısına çok ciddi anlamda ihtiyaç var. Duvar ustasına arkadaşlar. Sıvacılara, evet sıvacıya çok ciddi anlamda ihtiyaç var. Sağlıkçılara, hemşire, doktor ve yaşlı bakım uzmanlarına ihtiyaçlar var. Diş hekimine arkadaşlar ciddi anlamda Avrupa'nın tamamında ihtiyaç var. Ve Avrupa'nın bulmakta zorluk çektiği bir diğer alansa kreş öğretmenliği. Sadece Almanya'da 230 bin kreş öğretmenine ihtiyaç var. Tır şoförü, dozer ve kepçe operatörü, pilot ve çok sayıda sıkıntısı yaşanan bir diğer meslek ise garson. Evet, garson sıkıntısı yaşanıyor. Almanya'da özellikle, Avrupa'nın tamamında var ama Almanya'da mevcut gastronomi alanında hizmet veren işletmelerin %80'i garson bulamıyor arkadaşlar. Böyle bir durum var. Bakın enteresan bir bilgi daha. Su tesisatçısı arayan şirketler en az 6,5-7 ay bekliyor. Böyle bir durum var. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, ana vatanımız Türkiye'den de bildiğiniz üzere ciddi ve hatırı sayılır sayıda insan Almanya'ya gelebilmek için Fransa'ya, Hollanda'ya, Belçika'ya, Avusturya'ya, genellikle de akrabaları bulunan ülkelere gelmek istiyorlar. Bu tür kontaklar yapıyorlar. İşte kebap ustası, döner ustası, garson, tır şoförü, tesisatçı, elektrikçi. Bakın emek yoğun, yani makinaların yapmadığı her alanda ihtiyaç var. Ama böylesine bir ihtiyaç varken görüyoruz ki Avrupa ülkeleri hiçbir şekilde göçmen almak istemiyorlar. İşletmeler diyor ki benim insana ihtiyacım var. Devlet diyor ki yok kardeşim alamam diyor.
Ve bunun adını da değiştirmişler, şunu koymuşlar. Düzensiz göç istemiyoruz diyorlar. Tamam, güzel, düzenli göç olsun diyoruz. Onu da kabul etmiyorlar. Türkiye'ye diyorlar ki hiçbir şekilde sen ne göç ne göçmenle ilgili bir şey için benim kapıma gelme. Kapıları kapat, ben kimseyi almayacağım diyorlar. Bir taraftan da özel sektör diyor ki bak tesisatçıya ihtiyacım var, sıvacıya ihtiyacım var, malacıya ihtiyacım var, ne bileyim döşemeciye ihtiyacım var, bilmem neciye ihtiyacım var. Yok diyor, ben kimseyi almıyorum diyor. Bir de böyle bir taraf var. Avrupa'nın böyle bir hastalıklı durumu var. Diyor ki ben bunu alırım. Yarın öbürsü gün aile birleşimi yapar, karısını getirir, çocuklarını getirir, onu getirir, bunu getirir. Ben bu işin altından nasıl kalkacağım? Yani ne yerden vazgeçiyorlar ne de selden vazgeçiyorlar yani. Şimdi Avrupa'nın içerisinde çok sayıda çalışma iznine sahip olmayan vatandaşlarımız var. Kaçak yolla gitmiş, turist gitmiş, gri pasaportla gitmiş, onunla gitmiş, bununla gitmiş. Bakın, Avrupa'nın yurt dışından göçmen almadan önce bir yasa çıkarması gerekiyor ve Avrupa sınırları içerisinde bulunan kağıdı, küreği olmayan insanları, meslek sahibi olanları, bakın yani şunu da yapmasınlar. Anlayabilirim bu ülkeleri. Yani ipsiz sapsız şekilde dolaşan, bu ülkeye hiçbir katkı sunmayacak olan insanları almasınlar, kabul ediyorum. Bak onlara bir şey demiyorum. Haklı, o ülkelerde haklı. Doğruya doğru, yanlışa yanlış. Ama şu Avrupa Birliği, Almanya başta olmak üzere kendi ülkesinin içerisinde işte turist gelmiş kalmış, kaçak, göçek, havadan, karadan, uzaydan gelmiş, anladınız siz. Bir şekilde gelmiş olanlara mutlak surette çalışma izni verilmek zorunda. Zaten bakın 2022'nin içinde göreceksiniz. Almanya başta olmak üzere Fransa, Hollanda, Belçika, Avusturya bu insanlara çalışma izni verecek arkadaşlar. Göreceksiniz. Çünkü 2022 bakın pandeminin zirve yaptığı günlerdeyiz. 2022'ye yeni girdik. İlk günlerdeyiz. Göreceksiniz. Bu pandemi nedeniyle artık insanlara kal gelecek, üretim yapmak zorundalar. Eski günlerine dönmek zorundalar arkadaşlar. Onun için iş gücü de bulamadıkları için bir şekilde işletmeler hükümetlere baskı yapacaklar. Bu insanlara bir şekilde legalleştirecekler. Geçmiş yıllarda yapıldı Avrupa'da. Pek çok vatandaşımız oturma iznini bu sayede, çalışma iznini bu sayede aldı. Bundan sonra da bu yapılacak arkadaşlar. Mevcutu eritecekler. Kaçak göçek işe son vermek için diyecekler ki gelin kardeşim, ne kadar zamandır nereden geldin, şu tarihte şöyle geldin, ben sana çalışma izni, oturma izni veriyorum. Yani bakın bu haberde bir müjde niteliğinde aslında.
Avrupa'nın içerisinde bulunan kaçak göçek herkese bir şekilde mutlak surette bunu yapacaklar. Başka yolu yok. İşte sayıyorum bak, tesisatçı yok, duvar ustası yok, malacı yok, hemşire yok, doktor yok, diş hekimi yok, kreş öğretmeni yok, tır şoförü yok, dozerci yok, pilot yok, garson yok. Bu en çok. Daha pek çok sektör var da başınızı ağrıtmamak için tekrar tekrar saymak istemiyorum. O nedenle değerli izleyicilerimiz, Türkiye'den de ana vatanımızdan mutlak surette işçi alacaklar. Başka şansları yok. Büyümek istiyorsalar, ekonomilerini geliştirmek istiyorsalar yol yöntem belli arkadaşlar. Buyurun diyecekler. Maaşlar yüksek olur mu? Hayır kardeşim, yüksek olmaz. Mevcut şartlar içerisinde her ne kadar yükseltmeleri gerekiyorsa da yükseltmezler. Çünkü Avrupa koronavirüs döneminde ciddi anlamda vergi kaybetti. Almanya başta olmak üzere böyle bir vergi kaybı varken maaşları da şu kadar olsun, şu kadar sosyal yardım verelim falan demezler arkadaşlar. Sosyal yardımları Hartz IV alanlara söylüyorum. 2022 yılı için 3 euro zam yapılacak. Çocuk parasına 3 euro zam yapılacak. Haberiniz olsun. Bu kadar. Zamları bu 3 euro. Sadaka. Çocuğun önüne 3 euro versen suratına atar yani. Ama öyle ya da böyle Türkiye'den ekonomik olarak daha iyi diye pek çok insan tercih edecektir. Önce Avrupa Birliği topraklarındakiler, ardından da arkadaşlar Türkiye'den yüz binlerce kişi çalışma iznine, yaşama iznine sahip olacak. Başka bir yol yöntem yok. Bu konuyla ilgili siz de görüşlerinizi videomuzun altındaki yorum bölümüne yazarak bana iletebilirsiniz. Bunun yanı sıra gündeme taşımamızı istediğiniz konular varsa bunları da lütfen videonun altındaki yorum bölümüne yazın. Sizden bir tek ricam var. Lütfen daha fazla insana ulaşabilmemiz için videolarımızı beğenmenizi ve mutlaka abone olmanızı sizlerden rica ediyorum.